Save one.
Selamlar, hoş geldiniz. Ben İsa. Bugün sizlere bu videoda Rönesans ressamlarının, Rönesans büyük ustalarının çizimlerini tuvallerine nasıl aktardığını anlatacağım. Bu videoyu yapmadaki asıl sebebim ise sevgili bir takipçimizin yorumu. Kendisi demişti ki ben sizin gibi tuval üzerine resmi doğrudan yapamıyorum. Bunun yerine çizdiğim resmi kareleme metoduyla, tekniğiyle tuvalime aktarıyorum demişti. Umarım bu videoda ona yardımcı olacaktır. Umarım yine kendisi bizi izliyorsa artık kareleme tekniğini bırakıp kağıt üzerine çizdiği resmi tuvalin üzerine aktarabilecektir. Belki daha sonrasında ise ileride kendisi doğrudan tuval üzerine resim yapabilecektir. Ben kendisine inanıyorum. Teşekkür ederim yorumları için. Bakın şimdi kareleme tekniğini kim kullanmış tarihte? Kareleme tekniğini tarihte Jacqueslouisdavid, ünlü Fransız neoklasik ressam kullanmış. Bunun nedeni resim yapmayı bilmemesi değil Jacques-Louis David'in. Jacques-Louis David yaptığı resmi, örnek veriyorum bu boyutlardaki kağıda bir resim yapıyordu. Bu çizimi büyük bir tuvale aktarmak için kareleme tekniğini kullanıyordu. Bu yanlış bir teknik değil ama daha çok modası geçmiş, yani eski bir teknik. Şimdi göstereceğim teknik de modası geçmiş bir teknik ama yine de size kullanmanızı tavsiye ederim. Yani tuval üzerine çizimlerde sıkıntı yaşıyorsanız özellikle kalem veya kömürle, bunun yerine kağıdınıza pürüzsüz bir yüzeye çizim yapabilir. Daha sonrasında da bu çizdiğiniz çizimin boyutuna göre de bir tuval seçip daha sonrasında resminizi aktarabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Bakın. Şimdi örnek verelim, basit bir şey yapacağım. Yani kalkıp da portre vesaire çizmeyeceğim. Diyelim işte siz bir tane kafa çizdiniz. Bir tane kafa çizdiniz. Hani farezi burada yapıyoruz şu an. Ciddi bir şey yapmaya çalışmıyoruz. Neyse işte bir tane portre yaptınız veya bunu başka şeylerde de yapabilirsiniz. İnsan figürleri vesaire. Böyle diyelim bir insan yüzü yaptınız. Bunu da aktarmak istiyorsunuz. Bakın gördüğünüz şeyi aktarmak istiyorsunuz. Nasıl aktaracaksınız? Bu çizimi yaptığınızı varsayıyoruz. Herhangi bir portreyi.
Daha sonrasında ise kağıdınızı ters çeviriyorsunuz. Biz nereye yapmıştık? Zaten ışıktan da görebiliyorum, buraya. Bakın resmin olduğu yere kömür kalem yardımıyla, ben hangi kömür kalemi kullanıyorum? Faber-Castell'in Charcoal, Germany Pit, Medium, Faber-Castell'in Medium kömür kalemini kullanıyorum. Yine siz de bunu temin edebilirsiniz. Bakın. Daha sonrasında ise çizimimizin olduğu yeri boyamaya başlıyoruz. Kağıdınızın da ince olmasını dikkat edin. Bu da yine önemli bir husus. Çünkü siz kalın bir kağıda çizim yapıp onu tuvale aktarmada zorluk yaşarsınız. Yani her şeyiniz, yani işte gözler vesaire gözükmeyebilir. O yüzden ince bir kağıda çizim yapmaya dikkat edin. Daha sonrasında da bunu boyuyoruz. Kömür kalemle karalamaya başlıyoruz. Bakın bu tekniği Rönesans ressamları kullanmış. Bunların arasında kim var? Rafael, Da Vinci. Da Vinci tabii bunu kullanmış da bunu zor resimlerinde kullanmış. Adam hani kalkıp başka resimlerinde de tuvalin üzerine direkt de çalışmış. Ama Mona Lisa gibi detay gerektiren portreleri, çizimleri ise bu şekilde tuvaline aktarmış. Size de tavsiye ediyorum. Bunu kullanın. 3 aşağı 5 yukarı herhalde onun olduğu yeri şey yaptım. Karaladım. Ona da dikkat edin. Yani kağıdın tamamını karalamak zorunda değilsiniz. İyice de karaladığınızdan emin olun. Çok da bastırmanıza gerek yok kömürle. Bu şekilde 3 aşağı 5 yukarı karalandığından emin oluyoruz. Sonra bunun tozlarını alıyoruz. Kömürde biliyorsunuz partiküller kalıyor. Sonra bunu bakın. Bu yine bunu da anlatayım. Bu sulu boya defteri, sulu boya kağıdı. Yine bir takipçimiz sormuştu. Ben kendisine demişti ki siz işte kağıt üzerine yağlı boya resim yapmamızı söylediniz ama kaç gram olmalı yağlı boya kağıdı? Çünkü bunun nedeni ne? Siz kalkıp da 50 gram kağıdın üzerine yağlı boya yapmaya kalkarsanız resminiz mahvolur. Daha astar seviyesinde bakın. Ben buna burada daha iyi görebiliyorsunuz. Vandyck kahverengisi ve beyaz renklerini karıştırıp astar yaptım. Bunun üzerine de iki kat gesso sürdüm. Bu kağıdın üzerine yağlı boya çalışabileceğim. Ama bu kağıt ne kadarmış bakalım. Bakın bu da yine Alex Scholler markasından sulu boya defteri.
300 grammış. Bakın 300 gram demiştim. 300 gram A5. Burada işte de boyutları yazıyor. 15 santim, 21 santim. Yine bunu kullanabilirsiniz. Bu tabi yağlıboya kağıdı değil ama yağlıboya yapılır çünkü 300 gram. Ama siz 300 gram ve biraz daha altına yapabilirsiniz. Örnek veriyorum 200 gram, 250 ama ben yine de 300 gram tavsiye ediyorum. Niye? Resminizin bozulmaması açısından bakın 300 gram olsa bile nasıl kağıt yamulmuş. Görebiliyorsunuz. Kağıtta böyle bir oynama var. Bunlara yine dikkat edin. Çünkü yani yağlıboya ciddi bir medyum olduğu için mahvedebilir de. Şimdi onu yaptık. Kalemimiz nerede burada? Bakın bunu koyuyoruz. İstediğimiz bir yere. Dedim ya, tuvalinizi satın aldınız işte. Bu kafaya göre, yani çizdiğiniz şeye göre bir tuval satın alın. Önceden bir tuvalin üzerine işte çizimi hazırlamaya kalkmayın. Buna gerek yok çünkü. Kağıt üzerine yapıyorsanız çiziminizi yapın istediğiniz boyutta, isterseniz daha büyük kocaman kağıtlara çalışın. Daha sonrasında ise ona uygun bir tuval seçin. Sonra tuvalin üzerine dediğim metodu yapın. Bakın. İyice de yapıştırmamız lazım aslında da. Çünkü her şey çıksın diye bakın. Bu çizdiğim kafaları takip ediyorum. Çizgileri pardon. Aşırı da bastırmaya gerek yok ama siz yine biraz bastırabilirsiniz. Emin olmak için. Bakın böyle çizdiniz. Gördüğünüz gibi dövmeci gibi bu yaptığımız bu çizim. Tabi bu basit bir çizim. Öylesine yaptım. Bunu yaptınız diyelim. Herhangi bir çizim yaptınız. Portre, işte natürmort. Manzarayı aktarmanıza gerek yok zaten. Manzarayı dosdoğru çalışabilirsiniz. Bunu yaptınız kağıt üzerine. Sonra kağıdı ters çeviriyorsunuz. Kömür kaleminizi alıyorsunuz. Üzerinden böyle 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 geçiyorsunuz arkasında. Sonra kağıdı tekrardan çeviriyorsunuz çizim yaptığınız yere. Bakıyorsunuz işte kafa burada mı olmaz? Kafa burada olmasını istiyorsanız kafayı buraya getirin. Yani ayarlayın. Buradaysa burada, buradaysa burada. Vesaire diye. Sonra bunu koyun. Yine kurşun kaleminiz yardımıyla üstünden geçin ve çiziminiz ortaya çıkmış olacak. Yine bu tekniği Rönesans ressamlarının kullandığını söyleyebilirim. İnternette de araştırabilirsiniz. Rönesans ressamları çizgisel forma çok önem verdikleri için her şeyin tuvalde olmasını istiyorlardı ve işte siz elinizle Doğrudan resim yaparsanız problem de çıkabilir tabii veya daha uzun sürelerde resim yaparsınız. İşte örnek veriyorum. 5 günde bitirecekseniz bir resmi çizimle 2 haftada, 3 haftada bitirirsiniz. Daha da bunun yardımı olması için Rönesans ressamları doğrusal bir çizim yapıp daha sonrasında da bu az önce göstermiş olduğum metotta çizimlerini tuval üzerine aktarmışlar. Yine bunu sizin evde denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyin. Yorumlarda paylaşın. Deyin ki işte hocam ben sizin dediğiniz şeyi yaptım. Şöyle işe yaradı vesaire diye. Bunu da yorumlarda paylaşın. Bunu tavsiye ediyorum yani. Bu teknik çok iyi bir tekniktir. Çizdiğiniz herhangi bir portreyi tuval üzerine aktarabilirsiniz veya isterseniz böyle işte sulu boya kağıdına aktarırsınız. Size kalmış. Güzel bir teknik. Yani dediğim gibi Rönesans hani ben usta değilim ama Rönesans ressamları ustaydı. Ustaların yolundan şaşmayın. İsterseniz bu teknikle resim yapın, isterseniz kareleme tekniğiyle ama bu tekniğin kareleme tekniğinden daha faydalı olacağını size söyleyebilirim. Çünkü kareleme tekniğinde çok uğraşıyorsunuz. Ayrıca kareleme tekniği de işte uzun sürüyor. Böyle işte kare yapayım da işte yok işte böyle çizgileri alıyorum. İşte bu kafanın bu kısmı nerede mesela? B1, B2, B3, B4. Başlıyorsunuz B2'ye bunları çizmeye böyle. Böyle hani uğraşıyorsunuz. Buna gerek yok. Kareleme tekniğinin yerine bu tekniği kullanın. Rönesans ressamları çünkü bu teknikle resim yapmış. Ben de size bu tekniği kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer isterseniz. Onun dışında yine yorumlarda belirtebilirsiniz işte. İşte ne yapalım ne edelim diye. Yine aklımda unutmadım işte Constable'dan bir kopya yapacağız. Bir kopya değil birçok kopya yapacağız ilerleyen zamanlarda. Ben müsait olduğumda John Constable'dan kopyalar yapacağız. Yine başka ressamlardan kopyalar yapacağız. Velázquez'den kopya yapıyoruz, onu boyamaya başlayacağız. Vesaire. Böyle böyle içeriklerimizi arttıracağız. Yine dediğim gibi eğer resimlerinizin videoların sonunda yer almasını istiyorsanız, tabii bunlar 5 saniyelik 6 saniyelik şeyler olmayacak. İşte ben en azından bir 2 dakika 1 dakika göstereceğim resmi, işte bu izleyicimiz bunu şöyle yapmış vesaire diye. Yine bu da sizin gelişim açınızdan iyi olacaktır. Hem de sizin resimlerinizi başka insanlara gösterme şansını elde etmiş olacaksınız. Diğer izleyenlerimize, takipçilerimize yine benim e-posta adresimden, YouTube'da zaten yazıyor. Resimlerinizi, tablolarınızı gönderin. Onları da videoların sonuna ekleyeceğiz. Takipçilerimizden gelen resimler bölümünde bugün Altay Yüksel var. Kendisi sanat üzerine okumuş. Yine kendisini Altay Yüksel ismiyle Instagram'da bulabilirsiniz. Takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. Çok güzel yağlı boya resimler yapıyor kendisi.
Onun dışında kendisi yine sanat üzerine eğitim almış ve John Singer Sargent'tan tutun Joaquin Sorolla'ya, Anders Zorn'a kadar çeşitli ressamların yine kitap çevirilerini yapmış, Türkçe'ye çevirmiş. Yani bugün bunu yapması gerekenler yapmıyor da kendi imkanlarıyla Altay yapıyor. Ben yine kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Hem resmini gönderdiği için bana hem de böyle bir çalışma yaptığı için. Yine okumadıysanız onunla iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Instagram üzerinden o da size gerekli PDF dosyalarını gönderebilir. Öyle yapıyor. Onun dışında bu tablosu kimin portresi? Buna değinecek olursak Isaiah Berlin 1909 yılında Riga'da, Letonya'da doğmuş. Politik, siyasi felsefe ile ilgilenen bir filozof, toplum bilimci aslında kendisi. Ünlü bir filozof. Kendisi 97 senesinde de Oxford Birleşik Krallık'ta vefat etmiş. Ne üzerine yazmış? Genel olarak özgürlük üzerine, özgürlük kavramı üzerine ve liberalizm üzerine anekdotlarda bulunmuş. Bunlar üzerine çeşitli kitaplar yazmış Isaiah Berlin. Kendisi yine öyle basit bir insan değil, etkilendiği kişiler arasında John Stuart Mill ve Niccolo Machiavelli gibi filozoflar var. Kendisi liberalizm tarafında yer almış. Ömrü boyunca liberalizme ağırlık vermiş. Bu liberalizm tabii ki de hani basit liberalizm değil. Yani bugün dünyaya dayatılan neoliberalizm adı altında yapılan baskıcı hareket değil. Yani Isaiah Berlin'in savunduğu liberalizm insanların özgür olduğu bir toplumdan bahsediyor. Yani başıboş veya bir rejimden bahsetmiyor, katı bir rejimden. Bunun felsefesi bir yana, Isaiah Berlin'in bu portresinde Altay nasıl yapmış bunu? Yine arka planı beyaz bırakmayı tercih etmiş. Siyah lekeler, kalın fırçasıyla siyah lekeler uygulamış. Onun dışında yine ten renklerini boyamış. Ten renklerini 3 aşağı 5 yukarı zaten hangi renklerle elde edebileceğinizi biliyorsunuz. Bunların içerisinde yellow ochre var. Kadmiyum kırmızısı, işte karmin yer yer, alizarin. Onun dışında işte Indian Red olabilir. Yani yapacağınız ten rengine göre bunlar değişir. Burnt Sienna. Ama bu resme baktığımda da aşırı bir Burnt Sienna veya Raw Sienna, Raw Umber göremiyorum. Çünkü Isaiah Berlin'in yüzü yani bu resimde veya onun yararlandığı, referans olarak yararlandığı fotoğrafta Daha böyle koyu tonlar içermiyormuş. Altay da bu şekilde boyamayı tercih etmiş. Yine bakın fırça darbelerine baktığımızda siz de şu an iyi görüyorsunuz. Bir salınım var. Hep böyle bir hava var. Fırçayı böyle bir çekiş, bir sürüklenme havası. Yine baktığınız zaman resimde belli bir belirsizlik yok. Yani her şey belli ortada. Yine kulağına baktığımızda görüyoruz. Sol taraftaki kulağını, sağ taraftaki kulağını saçları kapatmış Isaiah Berlin'in. Yine bu tarzın empresyonist bir tarz olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında yine Altay'ın tarzına baktığımızda ise renkleri çok iyi şekilde kullandığını görebiliyoruz. Hem kaşlarda hem gölgelerde. Tabii ki de daha çok gölgelerde klasik stilde ilerlememiş, sfumato yapmamış. Kendisi alla prima tarzında tek oturuşta doğrudan şekilde boyamış. Bunun dışında ben resmi beğendim. Ben her zaman da her resmi beğenmiyorum veya empresyonist resmi ama bu resmi beğendim. Gerçekten de çok başarılı Altay'ın resimleri. Altay, eğer bu videoyu izliyorsan ben de seni bu resimden ötürü tebrik ediyorum. Hem de yaptığın kişi olarak Isaiah Berlin değerli bir filozof. Ben Isaiah Berlin tarzında değil ama daha çok Emil Cioran ve türevleri filozofları, felsefecileri okumuştum zamanında. Onun dışında ben yine bunun başarılı bir portre olduğunu düşünüyorum. Hem oran orantı açısından, yani gözlere baktığımızda gözlerde bir problem yok. Burun yine yerli yerinde, ağız yine yerli yerinde, bir problem yok. Ustalıkla boyanmış. Yine renkler hacmi vermiş. Resim tek boyutlu bir resim olmamış. Bu açıdan yine Altay'ı tebrik ediyorum. Dediğim gibi Altay'ı takip etmek istiyorsanız Instagram'da şu an görebiliyorsunuz. Bu adresten Altay'ı takip edebilirsiniz. Onunla iletişime geçebilirsiniz kitap çevirileri için. Bunun dışında eğer sizin de resimlerinizin sulu boya olur, yağlı boya olur, akrilik olur, kara kalem olur, resimlerinizin kanalda, videolarda gözükmesini istiyorsanız lütfen benim e-postamla paylaşın. E-posta üzerinden benimle paylaşın. Ben de resimlerimi aynı bugün Altay'ın resmini incelediğim gibi elimden geldiğince inceleyeyim kısa bir şekilde ve sizlere sunayım. Fikir alışverişinde bulunmuş olalım diyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım sizler için bilgilendirici olmuştur bu Rönesans ressamlarının çizimlerini nasıl tuval üzerine aktardığı konusu. Bunu uygulamalı olarak da gösterdim basit bir şekilde. Onun dışında kısa bir video oldu tabii ki de. Neden? Aslında bugün Velázquez'in kopyası üzerine çalışacaktım ama fazla vaktim olmadı. O yüzden kısa bir video yapayım dedim. Baştan sağmada bir video yapmak istemedim yani. Acayip bir şekilde bilgilendirici olsun dedim. Bu videoyu yaptım.
Dediğim gibi yani umarım keyif almışsınızdır. Yine yorumlarda belirtin başka neleri görmek istiyorsunuz. Yine aklımda unutmuyorum. Sevgili bir takipçimiz dedi ki John Constable'ın kopyasını çalışın. İşte bize gösterin Constable nasıl yapmış vesaire. Hangi renkleri kullanmış, o manzaraları nasıl yapmış. Bunun dışında başka bir sevgili takipçimiz ise yine bana işte ipek kumaşlar üzerinde problem yaşadığını söyledi. Bu kumaşları nasıl daha iyi boyayabileceğini, yani nasıl gerçekçiliği elde edebileceğini sordu. Yine ona da monokrom grisaille tekniğinde ipek kumaşlarının nasıl boyandığını göstereceğim. Sadece ona da değil, sizlere de bunun üzerine çalışacağım. Ve çalıştığımda da kanalda bir videosunu göreceksiniz yakın zamanda diyorum. Bu videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Klasik sanattan ayrılmayın. Hoşça kalın.